Herkese selam. Kanser Film Stüdyosu görevlerine devam ediyoruz. Ve <laughs> kanser olmaya da devam ediyoruz bu telefon yüzünden. Az kaldı. Bir iki bölüm sonra bu telefonu açacağım ve devam edeceğiz. Ama bir iki bölüm daha şu telefonu duymaya devam edeceksiniz. Sabah 7. Bu sabahın köründe beni niye bu kadar arıyor bu arayan? Anlayacağız zaten derdi neymiş. Gazeteler var. Elvis'in vampir, zombi falan olduğu ile alakalı ve göreve girdik. Dildo Dodo. Bizimkiler arka planı falan taşıyor işçilerimiz.
How's filming going, Steve?
Well, Candy is a natural.
Filmler nasıl gidiyor Steve?
And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Kendi doğal ve çok iyi olduğundan bahsetti kısaca.
Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes.
Bot sahneleri varmış bugün.
Boat scenes? What boat scenes?
The fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
What'd I say about the giant shark?
Gene o Giant Shark yani dev
I said, no giant shark, all right?
dev köpek balığıyla alakalı bahsediyorlar.
Just keep the cameras pointed at the poontang.
Ama Tommy zaten en başında o köpek balığını
Okay. Hey, Tommy, you guys got to try, right?
You get those flyers printed up?
istemediğini söylemişti.
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things. I mean, they're just too, they're unimaginative.
You don't worry about that. I've got my own ideas for distribution.
Bir şeyleri dağıtmaktan, yeni olayları dağıtmaktan bahsediyor.
Okay. Hey, Candy, in my trailer.
Görüyorsunuz yandaki reklamı zaten. Acayip bir şey. Onları dağıtmaktan bahsediyor ama kimse dağıtmıyor gibi bir şey söyledi. Ve şu anda bizim olayımız bu filmleri dağıtmak olacak. Bir tane seaplane var diyor. Yani denizde giden bir uçak tarzı bir şey söylemeye çalışıyor. Ve şehrin etrafında bunu dağıt dedi. Vay, 10 numara makineymiş. Benzini var galiba bunun. İşte bir tane checkpoint seç ve dağıtmaya başla dedi bana. Şimdi gideceğim yakın olduğum tarafa. Hangisi en yakınsa. Bu arada 6'ya basarak bunu rahatça kaldırabiliyorsunuz bende. Eğer siz de bu görevi yapıyorsanız veya yapacaksanız. Hani sürdüm sürdüm niye kalkmıyor bu lanet olası seaplane demeyin. 6'ya basarsanız rahatça kalkıyor. Ama tabi biraz hızlanma konusunda sıkıntı yaşıyor. Biraz bırakalım ve kendini bulmasına izin verelim. Derken suya çakıldı. İnanılmaz. Tamam neyse gitsin, biraz hızlanınca kaldıracağım. Tamam yeterince hızlandın, kalk bakalım. Aa, hızlanamadım mı yeterince? Kalk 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 kalk. Benzinimiz azalıyor. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz.
Elim 6'da. 6'yı bıraktığım anda düşebilir. Bakın orada bir mavi. Şöyle bir bırakayım biraz. Hızlansın. Orada bir mavi bir yer var. Onun içinden, o checkpoint'in içinden geçmem gerekiyor. Bakalım geçince ne olacak. Şöyle 9'a basalım. Biraz da indirelim kafasını ve gazete. O işte reklamları o filmin. Nasıl film olduğunu anladınız. O filmin dağıtımlarını yapıyoruz şu anda ve hava limanının orada, airport'un orada da bir tane checkpoint koymuş kırmızıyla. Normalde bu kırmızıları geçince olay biter. Çarpma. Çok güzel. Güzel. Kendini çok güzel buluyor ve görüyorsunuz hızını. Hızı da mükemmel. GTA Vice City'deki harika araçlardan biriymiş bu. Hemen ileride görüyoruz bir tane daha mavi. İçinden geçeceğiz. Hop geçtik. Fena çarptım ha. Harika dönüyor ya. Benzinimize bakıyorum. Benzinimizin yaklaşık %20'lik kısmı gitmiş. 2 tane checkpoint'ten geçtik şu ana kadar. Oyunun başında gördüğüm kadarıyla 6 tane falan var. Şuradan da sağ salim geçelim ve sonrasına bakalım. Hop geçtik. Hemen şurada bir tane var. Biraz riskli hareketler mi yapıyoruz? Biraz riskli hareketler mi yapıyoruz? Süper geçtik. Diğeri neredeymiş? Little Haiti'nin tarafını gösteriyor galiba. Abi bu ne hız ya? Yavaş biraz. Şuradan dönmemiz gerekecek. Oo bak bunun sürüşünü çok sevdim ya. Gerçekten harikaymış. Vay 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 vay. Gidelim. Low Fist'in orada bir tane var. Low Fist. Low Fist. Low Fist görevlerinde alttaki linkten bulabilirsiniz. Hemen orada da bir reklamımızı yapalım. Yine havalimanına doğru diğeri de galiba. Little Haiti sokaklarını kuş bakışı görüyoruz. Kaufman Caps'in oradan geçiyoruz. Andy Kaufman'dan ismini alan Kaufman Caps. GTA gizemleri videosunda da bundan bahsetmiştik. Yeter ulan reklam yapma. 2 tane kaldı. Benzinimiz gayet yeterli gözüküyor. Şu ana kadar çok keyif aldım sürmekten. Mükemmel bir taşıt. Mükemmel bir araçmış. Derken oy aslında geçmedim ama oyun sağ olsun. Bana bir kıyak geçti orada. Dedi o kadar güzel geçtin diğerlerinden. Bundan da ben seni geçireyim. Son bir tane kaldı. Yolumuzun üstünde hemen. Şöyle dönelim. Dönerken 6'ya basarsam tekrar Seaplane dediğimiz bu araç deniz uçağı diyeceğim. Bu deniz uçağı kendini buluyor ve herhalde sonuncudan geçiyoruz artık. Şöyle geçtik ve 2000 doları kazandık.
Aa, yanıyor. <laughs> Son saniyeye kadar beni idare... Polis eziyordu lan beni. Son saniyeye kadar beni idare etti Seaplane. Ve bu görevi diğeri gibi 28 dakika uğraşmadan hemen yapabildik. İkinciye doğru geçiyorum. Ve film stüdyosu görevlerinin üçüncüsüne geldim. Bakalım bu görevde bizi kanser mi edecek? Yoksa kolay bir görev mi olacak? Martha's Mugshot görevin adı. Ve görev başlar başlamaz çıkan sesleri duyuyorsunuz.
Okay, what's the problem now?
Shh.
Bu konuşmaları geçeceğim.
After his closing
Bütün konuşma boyunca bunları duymak istemiyorum. Bana bir tane fotoğraf makinesi vermiş. Neymiş yani? Tamam, tutup resmini mi çekeceğim bunu? Evet. Nasıl zoom yapıp nasıl zoom'dan ayrılacağımı gösteriyor. Eyvallah. Bu ne? Sağda da bir şey var. Bir tane Sea Sparrow gösteriyor bana. Kendini stretch. Stretch germek, uzanmak gibi bir şey de ne alaka burayla? Bir limuzin var. Kendi anladığım kadarıyla limuzine binecek. Ben de şuna bineyim bakalım. Takip edeyim onu. <clears throat> Belki de, kusura bakmayın. Belki de bu helikopterle falan takip etmem gerekiyordur. Bir onu takip edelim bakalım. Ama elimde silah varken onun resmini nasıl çekeceğim? Anladığım kadarıyla onu takip edeceğiz. Bir yere falan gidecek. Anlayacağız ne olduğunu. Takibe başlayalım bakalım. Ve takibimiz devam ederken sinematik bitti. Şu anda kendi indi arabasından bir mekana doğru gidiyor. Önünde güvenlik var. Bir tane adamın yanına geldi. Adam kiraladı mı acaba kendiyi? Kendi beni Marta olarak çağırır mısın?
Oh, Alex.
Marta olarak, yani adımı Marta gibi düşün diyor.
I mean Martha.
Ne istersen dedi. 3 tane blackmail fotoğrafa ihtiyacım var diyor. Alex Şurup'la kendinin. Şöyle duralım. Chariot Hotel'in balkonu buna elverişli diyor. İndik ve tam karşısındayız. Onların resmini çekeceğiz. Şöyle.
Martha, someone's watching.
Beni biri tarıyor lan.
How kinky.
Ve 5 yıldız oldu. Porno stüdyosuna geri dön diyor filmlerle beraber. Şimdi alacağız. Stüdyoyu geri götüreceğiz. 5 yıldızlık polis var ama zaten ben helikopterimin üstündeyim. Yani bana bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Seri bir şekilde 9'a basa basa helikopterin burnunu gidiyorum. Bu dakikadan Allah. Bu arada <laughs> zombi Elvis'in içinden geçtik. Güzel. Helikopterle gidince her yer ne kadar yakın değil mi? Getirelim şöyle. Oo, oo, oo. Atla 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 geç. Ay. Ben sıkıntı olmaz diyordum. Birazcık şu tarafa yakın geçince itiler beni nasıl taradı. Ama bir şekilde atlattık. Üçüncü görevde başarılı. Hemen dördüncüye girelim. Ve film stüdyosu görevlerinin dördüncüsüyle beraberiz. Artık sona doğru yaklaşıyoruz ve G Spotlight
I'm sorry, but I just can't swallow this right
Oh, come on,
görevin adı.
now.
darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake.
Yine muhabbetler çok hoş dönmüyor.
How can you not feel a part?
Steve.
Tabii ki yaptığımız görevler porno film stüdyosu ama hoşuma gitmiyor bunları duymak. Downtown'a git ve bir tane binanın üstüne çık diyor. Zıplamak için diyor hızlı bir motora ihtiyacım var. Binanın üstüne çıkman lazım çatılarında. Falan filan. Yani bize hızlı bir motor lazımmış. O motorla beraber bir binanın üst katına sıçramalar, zıplamalar yapacakmışız. O yüzden de bize oyunun belki de en hızlı motoru olan pcj 600'ü verdi. Zaten stunt jump'larda da, o çılgın atlayışlarda da ben bunu kullanıyorum ve işte size dediğim yere geldik. O çılgın atlayışları yaparken, stunt jump'ları yaparken demiştim ki film stüdyosu görevlerini yapmamız lazım. Bir tane asansör var. O asansörün açılması lazım. Yoksa yapamayız. Ve şimdi o asansöre gidiyoruz. Hemen buradan yukarıya çıkacağız ve sola, tekrar sola döneceğiz. Bakalım bu sefer o asansör açılacak mı? Ve pembe bir mark var burada. Asansör geldi ve çıkıyoruz yukarıya. Vın. İçeride kameradayız. Ben dokunamıyorum şu an. <laughs> Acaba Tommy mi yaptı?
Is good.
Resmen biri osurdu ya. Eğer alt ofise inmek istiyorsan işte tekrar asansörü kullanabilirsin diyor. Ve bir cam gösteriyor. Camı kırarak atla diyor. Işıklar sadece 7'de tekrar yanar gibi bir şey söyledi. Bir tane atladıkça yenisi gelecek gibi bir şey söyledi ve basıyoruz gaza.
Tommy karşı cama geçiyor mu? Geçti. Ve Unique Stunt Jump'ımız da gelmiş oldu böylece. Basalım. Direkt karşıdakine geçelim. Şimdi bir daha karşıya geçmem gerekiyor. O yüzden arkaya dönüp hızlanacağız. Mükemmel bir görev. Ve şu anda bir tane stunt jump'ı yapmış durumdayız. Oy. Neredeyse ölüp gidecektik. Motorumuz çok böyle hasar aldı. Eğer arda arda atlayışlar yapacaksak motorumuzun aldığı hasara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa motorumuz patlayabilir ve görev başarısız olabilir. Motoru o yüzden güzel kontrol etmem lazım. Şimdi şuradan yukarıya çıkacağım. Sağda kaldı. V-Rock'ı da görüyorsunuz yanda. Tabelayı. Şöyle geri geri geldim. En arkaya kadar gideceğim. Biraz az mı gittim acaba diye düşünüyorum. Ama geçtik. Allah'a şükür geçtik. Neredeyse geçemiyordum. Motora da çok hasar vermemem lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. Derken bak gene çizdim motorun yanına. Şuradaki büyük rampadan atlayacağız. Güzelce atladık. Yine arkaya gidelim. Ve bu sefer daha büyük dev bir rampa var. Onu da geçtik. Ve beyaz dumanlar çıkmaya başladı motorumdan. O her yere düştü ki taktuk taktuklar motora zarar veriyor. Oo, bu sefer biraz uzağa mı atlıyoruz? Hayır, daha yakınmış bu. Atladım. Gayet güzel konduk. Ve bir merdiven aşağı indiriyor. Eğer düşersen tekrar adrese yani erişime ihtiyacın olursa buradan gelebilirsin dedi. Eyvallah. Yani bir checkpoint koydu açıkçası benim altıma. Burayı da geçtik güzelce. Burayı da geçtik, aman diyeyim. Şimdi buradan buraya bu hızla atlamak mümkün mü? Mümkün. Gayet güzel geçtik. Durmadan diğerine geçtik. İyi ilerliyoruz, iyi. Ve zıpladık. Bir tane daha geçtik. Zıpladık. Çok iyi ilerliyoruz. Hala beyaz duman çıkıyor. Kara dumana dönmedi motorun dumanı. Yani motorumuz da iyi durumda. Ve yüksek bir atlayış var bu sefer. Bu sefer yüksek bir atlayış var ve bir stunt jump daha geliyor. Bir stunt jump daha büyük bir problem olmazsa geliyor ve geldi. Şimdi bir şeyin altına doğru geldik. Yine bir merdiven var. İstersen bu merdivenden de ulaşabilirsin diyor. Oyunda sürekli bir şeyleri açıyoruz şu anda farkındaysanız. Ve bir projektörün önüne geldik. Projektörün altında duruyor Tommy. Ve ona farklı bir kaset yerleştirdi. Projektörü döndürüyor.
O projektörün dönme sesi de var arkada. Ve film stüdyosu görevleri bitti. Film stüdyosu görevleri bitti. Her gün 7000 dolar verecek Interglobal Films bize. Bunları topladığından emin ol dedi. Ve görev bittiği için de 8000 dolar verdi. İlkiyle 28 dakika uğraşmıştım. Ama şu anda belki de toplamda 28 dakika olmadı diğer görevleri yapmak. Son görev çok harikaydı. O deniz uçağı dediğim checkpointleri topladığımız görev çok harikaydı. Yani ben film stüdyosu görevlerinden gerçekten zevk aldım. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Bu lanet telefon sesini fazla duymadan videoyu bitirmek istiyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.